Bak hele, bugün günlerden 23 Nisan. Biz şimdi neredeyiz? Şaban Ağa'nın yanındayız. Annemle beraber üçümüz. Ortadaki abimiz de Mehmet abimiz. Babamın köyde çocukluk arkadaşı.
Evet.
O da İstanbul'da yaşıyor. Normalde Yozgatlı. Babamı ziyarete gelmiş. Bugün 23 Nisan bayramı ya. Biz annemle beraber sağa solu gezdik. Okulları gezdik böyle. Bir ziyaret ettik.
Gezdiniz mi?
Bizi okulda okula almadılar ama dışarıdan baktık şöyle.
Olabilir.
Üstünkörü.
Evet.
Ondan sonra benim aklıma ne geldi? Şimdi bak 23 Nisan şimdi artık gördüğünüz gibi neredeyse yapılmıyor yani. 23 Nisanlar bitiyor değil mi? Hemen hemen sonlandı. Hani eski eski hevesleri yok.
İlkokuldaki 23 Nisanlar nerede ki ya?
Ha.
Yok.
Okulda herkes toplanır sabahleyin, sıra oluruz. Birinci sınıf, ikinci sınıf, beşe kadar Atatürk İlkokulu'ndan Cumhuriyet İlkokulu'na sırayla giderdik.
Evet.
Öğretmenler yanımızda, takım elbiseler.
Değil mi?
Tabii.
Darbukalar, şeyler, trampetler.
Şimdi o 23 Nisan hiçbiri kalmadı ki.
Şöyle trompet çalardık, balkona bak, balkona bak diye.
Benim izci elbisem vardı.
Tabii.
Vallahi.
Valla ben izciydim.
Ya.
İzci elbisesi ne oluyor ya?
Askeri üniforma gibi bir şey.
Bilmem izci.
Tabii.
Ha.
Kısa pantol şöyle.
Şort.
Kısa pantol, şöyle kısa kollu. Evet.
Şener Şen'in kampa gittiği izci elbisesi var ya, aynı öyle.
Allah Allah.
Vallahi izci
Ora modernmiş canım.
Ha, öyle giderdin.
Modernmiş.
Sen ama sizin köyde böyle değildi herhalde lan.
8-10 kişi izci elbisesi var.
Böyle miydi?
Bizim köyde de erkenden 23 Nisan olurdu.
1973-74'te ortaokula giderken de şapkamız olurdu. Zabıta şapkası gibi. Bizim köylü Sami Atay'ın şapkası halen evde duruyor. Bir tek onun var. Bizimkiler yok.
<laughs> Kayboldu.
Kaç 50 yıllık, 60, 50 yıllık
En az, en az. Hesap et ya.
E sen hatırlamıyor baba bunları hiç.
Ne?
E bu E babam anlatmıyor ki ben Mehmet abi anlatınca
Dedim ya lan işte.
Anlatıyor canım işte, o da anlatıyor.
babam aklına geliyor.
Laf açıldı da anlattım sana. Sami'nin daha 50 yıllık şapkası duruyordu. 50 yıl.
Ya saklamış, görüyor, helal olsun.
Sami saklar.
He.
Öyle şey yapmaz.
Çok temiz o işlerde, hassas.
Ya görüyor.
Ya o da bizim 23 Nisan'da şiir verirdi. Herkes öğretmen meydana toplardı Cumhuriyet Okulu'nda. Hadi bakalım gel falanca.
Tabii.
Okuldaki şiirleriniz ne?
Ne torba oyununuz neyiniz yok muydu? Torba oyunları, yumurta oyunları. Ondan sonra.
Yo, o şey güzel.
Yok muydu?
Öyle Olmazdı da şöyle olurdu.
Kaşıkta.
Pikniğe giderdik değil mi? Hıdrellez'de.
He ama yerli malı neye karıştırma başkanım.
Hıdrellez. Öldürürler. Bizim o erkekler ha çuval oyunu.
Çuval oyunu oynardı ya.
Ya o oyunlar oynanırdı tabii. Çuval oyunu, yumurta oyunu ne olurdu?
He, yumurta Onlar kızlar bizden büyüdü.
He he, yumurta oyunları ne?
He.
Büyükler oynardı. Biz daha ufadık.
He,
Bizden sonra bitti o.
He, bizim orada.
Olur mu ya?
Tabii.
Bizde de vardı.
Recep'te de vardı torba oyunu ne?
Bende de vardı. Ben bir ikinci sınıfta mı üçüncü sınıfta bir torba oynadı.
Hotlay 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 gitti.
Metal kaşığı şurama tutturuyor. Millet tam ortada tutturuyordu. Ortada şöyle sallanıyor kaşık.
Evet.
Ben ha ya <laughs> kaşığı şöyle yan ağzıma sokardım.
He,
Hiç dırın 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 dırın.
Geçer giderdim.
Onda da iki tane kalem ödül verdiler. Bir altın ne verin bari 20 liralık. Sade altın ne verin.
Şey.
Altını kim bilecek? Kalem, ayakkabı bir şey.
O zamanki 23 Nisanların neşesi, millet uyumazdı sabaha.
Bir şey.
Evet.
Ben bir şey var ya sabaha uyumadı.
Vallahi.
İşçi elbisesi giyecek.
Kalkıyor.
İzci elbisesi giyecekti vallahi.
Ha.
Kıyafette neler la demek ki. Sen giydi anne elbise, siyah elbiseni.
Ben folklor grubundaydım.
Bak.
Bizim öğretmen ya, bizim öğretmenimiz vardı, Hasan öğretmen.
Ma.
Hasan öğretmenimiz temiz saz çalardı. Çok şeydi adı neyse.
Becerikli.
Becerikliydi. O folklorumuz vardı. Bir oğlan bir kız, bir oğlan bir kız.
Allah Allah.
Bir halay çekerdik. 7 çeşit halayımız vardı bizim. Çok güzeldi.
Ne?
He. Öğretmenler bizi alırdı bu halaycıları oraya buraya götürürdü. Böyle birleşirlerdi 23 Nisan'da. He, kendi saz çalardı, bize folklor oyunu oynatırdı. Halay çektirirdi. Büyük cevizin dibi, madımak, oy madımak.
He, oymadım ha.
Sanki teke teke sakalı, oy madımak diye.
Erkeklerde öyle halay malay yok da.
Halay, bir oğlan bir kız, bir oğlan bir
Var mıydı?
Yok hala.
Yok.
kız halay çekerdik.
Folklor ne yok canım.
Yok, he, bizde yok erkekler.
Bizim öğretmenimiz kendi saz çalardı ya, bu kendi yeteneği varmış öyle.
Kızlar da var. Evet.
Çok güzel şeyler yaptırdı. 5-6 sene orada köyümüzde kaldı bu öğretmen.
O düzenler.
O düzenden kaldı. Bizden sonrakiler, bizden sonrakiler öğretmen her zaman bize halay, 23 Nisan'da halay çektirirdi. 23 Nisan şiir okuttururdu. Benim bir 23 Nisan şiirim var, hala unutmam.
Bak daha akılda görüyor.
Ben yok ben.
Var mı?
Bir sefer
Sende mi yok?
Yok mu senin?
okuduydum da onun hangisini okudum ben.
Ben de iki üç defa okudum, aklımda kaldı.
Bak hadi.
Ben hep bandocuydum ya, ben de hiç hatırlamıyorum. Ben şiirini okumadım.
Ben hep
Beş kıta şiir aklımda.
kendi şiirimi Sezgin'e okutturdum. Turan Hoca'ya gittim, dedim ki benim kendi şiirim var Turan Hocam, Sezgin okusun ne var? Ezberlediğim dedim. Okusun Nuran Bacı dedi.
Şiir kendi best yazdığın şiir.
Yıllardan önceki ezberlediği ya.
Hayır ya, kendi değil. Öğretmenler biliyor da
Çocukluk
Ha.
Çocukluk şiirindeki okuduğu şiir.
öğretmenler biliyor da ezberleyin de okuyun. Ben de ezberledim okudum. Hala unutmam hiç.
Allah Allah.
Vallahi hiç unutmam 23 Nisan.
Kaç beş kıta.
5 kıta şiirimi.
Beşini de belli.
He?
Ben hiç.
23 Nisan.
Nasıl zeki misin hanım?
Vallahi 23 Nisan. Okuyayım da dinleyin bak.
Ki
Ne?
Okuyacaksın ne?
He, bir tane de oku bana.
Okuyayım mı? <laughs>
o kadar Mehmet bağışlıyor.
<laughs>
Vallahi.
Çekiyor musun?
Hiç.
La desene birim canı sağ olsun diye.
Ne bağışlıyor canım seni? Ben alırım.
Almaz ya o da.
Ne sen de?
Şurada anne, şuraya sen şuraya geç, şurada oku, şuraya geç.
Ne?
Şurada otur şuraya.
Ulan yavrum almaz diye.
Niye?
Mikrofondan dolayı çapraz olmasın, sen oraya geç.
İlahi.
Evet.
Ya 23 Nisan şiirim çok iyiydi. Çok çok.
Ya. Ben de vallahi merak ettim 23 Nisan şiirini kız.
Niye sen duymadın hiç?
Ben yok, varlığını biliyordum ya, canlı canlı dinlemedim.
Abi sanki sen bir yerde bir şiir okudun gibi geliyor bana ya.
Bir de öğretmenler şiirim vardı. Öğretmenler şiirini de okudum ben.
Sen bir yerde yine okudun herhalde.
Lan sen bunun aynı okulda mı okudun ki?
Bir okudum doğru, bir evde okudum.
Bu Alif akıllıydın, sen bu uzun da okudun ya.
<laughs>
Yok bir şiirini dinledim ya.
E sen ne bileceksin ki ya?
Ha?
Dinledi dinledi. Sezgin bir çekti de ben okudum.
Dinle. Evet.
Ha, anlatmış olabilir belki.
Kim çekti biri he he. Şiir okudum ben evde durdum da. Evde okuduydum he.
Doğru.
Evde okudu ya şiir. Bir okudu lan var şiir.
Okudum okudum he 23 Nisan.
Sen belki internet...
Şaban sen de iyi hatırlayamıyorsun ha.
Ben abi beni hatırlamıyorum.
Ben sizden zekiyim.
Annem
Ben bak iki defa üç defa okulda şiir verdim. 23 Nisan'da 19 bir bağırdım, nutuk verirdim şöyle el atardım.
Ama.
Hiç aklımda yok.
Sen dua et bak şu andaki bunun yaşındakiler çoğu bunamış. Sen yine Zekiye Hanım almışsın oğlum. Dua et.
Vallahi bu Zeki kendinde ben oğlum Allah razı olsun.
doğru diyor. Baksana sen anlattıklarını hatırlamıyor babam ya.
Allah Allah.
Esra hatırlamıyor ya.
Hiç birden hatırlamıyorum. İyice elbise giydim hatırlıyorum.
Eskileri.
Oyun oynadım. Onda öğretmen Niyazi Hoca hadi paydos gelin top oynuyor dedi. Bize topa. Top oynadık sonra.
He.
Bu
He?
Doğru.
iyi topçuydu. Bu top.
İyi top oynadık vallahi.
Önlüğünüz o zamanlar kara mıydı?
Karaydı tabii, siyah, beyaz,
Ara.
Siyah çok güzeldi.
beyaz yaka.
Çok he. Siyah beyaz.
Siyah beyaz.
Gömle şey.
Hadi be anne bir şiirini oku da dinleyek.
Şiirimi okuyayım mı?
He.
<laughs> Bir de siz okuyun da ben okuyayım haydi ondan sonra.
Dur. Ne?
Hiç burada hiç mi yok şiiriniz?
Şiir yok.
Vallahi.
Sen anne bir akılların olsa okurlar, hafızalarında yok.
Okurum Nurhan vallahi.
He. Sen oku en iyisi.
Ama ben okuyayım bir şiirimi de dinleyin bakayım.
Hı.
Elimde de bayrak olsaydı görürdüm.
Ama bayrağımız neyse olsa sallar diye zaten ya. Ben bir de bayrak alayım da geleyim sana dur.
Yok hayır. Yok git. <laughs>
<laughs>
Bak, folklor kıyafeti bile nasıl şiir okudum.
Hadi bakalım.
23 Nisan, biz sana hazırlandık. Her derste seni andık. Şiirleri ezberledik. Önemini belledik. Büyük atam en başta, yaptığı her savaşta düşmanı yere vurdu. Bugün meclisi kurdu. Saltanatı devirdi, kaderi ters çevirdi. Türk denen asıl millet, çekemez asla zillet. Türkiye zincir vurulmaz, ona karşı durulmaz. Yok tarihte emsali, 23 Nisan misali. Bayram varken her yönde, böyle mutlu bir günde nasıl sevinmez insan. Çok yaşa 23 Nisan.
Var ol anne.
Bu benim şiirim.
Bravo.
Helal olsun vallahi ya.
<laughs>
Gördün mü bak? 5 kıta okuyor.
Beş kıtasını hiç hep, demek ki ben her zaman okuduğumdan bu aklımda kalmış benim.
Bizim 8'den arkadaşlarım var. Hiçbir avrat böyle okuyamaz.
Ya?
Okumaz.
He? Hanginiz avrat?
Yok.
Hiçbiriniz hanım okuyamaz.
Ya biz hanım da okuyamaz.
Ya yok.
Nasıl oldu? Ya bir de sen oku da dinleyek ya.
Eyvallah. Ben şuradan bulayım ki de okuyayım diye.
<laughs>
Kopya çekeyim.
Burada ben de okuyacağım.
Şuradan kopya çekeyim diye. <laughs>
Beni bulayım da kopya çekeyim diyor.
He?
Neyse bir oku bakalım hadi bakalım ya.
Hı?
Aklınızda hiç mi kalmadı oku.
Demek ki eskinin insanlarında bu ezber ne iyi yapmışsın ki anne sen hangi zorlu şartlarda ezberlediyse aklında kalmış bak.
O bir yetenek.
Bunu Sezgin'e yazdım, ezber Turan Hoca götürdüm şiirimi, Turan Hoca okudu, güzel şiirmiş dedi.
O bir yetenek, yetenek.
Bunu Sezgin okusun dedim, Sezgin sen beşte okudu bunu.
Anne bana da okutsana ben de okurdum kız.
Oku de ezberiniz yok, kuvvetli olsa ezberden.
E sen kağıda yazıp verecektin.
Ne, olsa sana da okuttururdum. Da sen başka rollere girdin.
Yetenek. Bununki yetenek.
Ben bandocu ne oldum?
Şu şey, bandacı oldu bir de şiir.
Ben borazan dedim, iyice borazan öttürdüm. Ondan sonra bando takım 3 yıl 3 yıl borazan öttürdüm. Ondan sonra hoca dedi ki bana bir yıl daha öttür dedi, 4 yıl dedi.
<laughs> Allah.
Sana şey vereceğim, majörlük vereceğim dedi.
Allah.
Teşekkürler.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Bir yılda.
Bir yıl daha öttürdüm. 3.
He ne?
sınıfta aldım te borazanı. 5'e kadar, kaç, 6, 7.
İyi ki dur dur dur.
sınıfa kadar öttürdüm. 8. sınıfta bana şey verdi. Sapı verdi.
Majörlüğü.
Ha.
Şey.
Yöneticiliği.
İyi.
He. Hadi bakalım yallah.
Başta sen diyorsun değil mi ondan sonra?
Bando takımının başkanıydım.
He, he, he.
İyi misin? Belki becerikli sen seçimde.
O da güzel olurdu ki.
4 yılda borazunculuk olmaz ki ya.
Evet.
Ha.
Duluklarımız şişti. Öttür öttür öttür.
Yola, şuralar.
Şuralarım yandıydı.
Git o zor git.
Ya
Hı.
Adını.
küçükken bizler öyle açık değildik ki kardeşim. Ne yapalım?
He canım kim?
Bari şey adını.
Biz top oynadık, çelik oynadık,
<laughs>
He.
ayak taşı oynadık, ne oynadık?
He başka bir şey yok ki.
He, o 23 senede.
Bir tek top sana geldi, ondan sonra top oynamaya başladı.
He, top oynadık, beş taş oynadık.
Top sana mı geldi?
Ha topsan.
Tabii
Ne
He, beş taş
canım,
topu ya?
oynadık.
tabii.
Allah Allah.
İlk bunun şeyli top, havalı top bundaydı.
Sen değil sana kimle geldi?
Vallahi kim bilir.
Almanca akrabanızla mı geldi diyorsun?
Kimden geldi bunun?
Almancı ne geldi? Orhan abi mi getirdi sana?
İstanbul'dan.
Hatırlamıyor. Bak hadi bak. İlk top gelmiş
He.
Vallahi İstanbul'dan bir yerden geldiydi buna
hatırlamaz mı ya?
Orhan abi
ya.
Bilmiyorum, İstanbul'dan geldi.
getirdi öyleyse. He, he, İstanbul'dan gelmiş demek ki. He.
Şaban'ın topu olsun, maç yapardın, Şaban'ın topu olsun dedik.
Hep saat 2'den çıkardık, doğru benim sahaya gelirdik.
He.
He.
Sahaya şu arkadan.
Allah Allah.
Arkadan tabii Adnan, Davulun Adnan'ın evinin arka
Arsı şeyin.
He.
Ne ayakkabı mı alacaksın?
bunun şeyi, bir çalım atardı bu.
Solak mı oynar diyorsa baba?
Ayakkabı mı alıyor?
Yok yok, bir şey
Yok.
Sağ mı?
soracağım da.
Ha buyur dükkan sahibi burada.
Söyle.
Abi buraydı herhalde. Bu bana o bir delikanlı dışarıdan bir giyen ayakkabı vermişti de.
He.
Ayağımı sıkıyor, değiştirir misiniz?
Giymediysen getir değiştirik hadi.
He
Giymedi.
Tamam hadi.
getir.
Al getir değiştir.
Oldu, kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Hadi sağ ol. He.
Ya bu top oynardık, çelik oynadık. Ay 23 sene biz öyle bir aktif yoktu ki kardeşim.
Tabii.
Ayak taşı vardı, beş taş oynadık.
Çeliği nasıl oynadı? Kommeci çeliği, Akçaban'ın uşağına, Selahattin Sebahattin var.
He. Ha.
Beni bir gün çelikte bir komdiler şuraya kadar.
He.
Kuyuya.
Ama.
Şey atıyor, gelip eşiliyordu. Neydi o kommeci?
Hotak hotak mı? Ne, ben
Kommeci miydi, hotak mıydı ne?
He. O şey vardı.
<laughs>
He.
o zaman öyle de.
Çağdek oynardınız.
Çağda kuyuya atlattılar ama kuyuya atlattılar ama.
Gazoz, gazoz kapağı oynarlardı.
Ama onu bu YouTube yapak işte.
Anlat dinliyor. Neyse buyur.
Ya çekiyor ya.
He?
Neyse dinliyor zaten. Çekiyor zaten YouTube. <laughs>
<laughs> Onlar yamanıydı. Onlar ekibi de abi. Onlar çok mahallenin uyanık insanları.
He. Bizim Selahattin Sebahattin vardı arkadaş.
Hmm.
Tamam mı? Bir gün şehirde oynayak dedi bana. Tamam oynayak dedim. Ben yalnız şehirdeyim yok dedim yani, biliyor musun? Önceden. Dedi ki yuvarlak bilye gibi çekirdeklere tokaloğlu derler. Yuvarlak ya.
Büyükleri.
Sana 2-3 tane tokaloğlu vereyim de ben alayım geleyim dedi. Tamam mı? Evlerinin orada. Şöyle duvar dibine kuyuya eşen, şöyle belirli bir mesafeden çerde atan orada bir de ikili böyle.
Selam.
Tamam dedi, sen kuyuyu ayıkla da dedi. Ben geliyorum dedi. Tamam, bana çekirdekleri verdi.
Hı.
Meğerse kuyuya daha önce pislemiş yani.
<laughs>
Üzerinde toprağına örtmüş. <laughs>
Sen
Sen git de al, gitmiş bana bakıyormuş kapıdan böyle.
<laughs>
Ben kuyuya elimi attım ki eyvah dedim, seni yakalarsam dedim. <laughs>
Temizlemeye girişti şey.
Ellerim böyle kapkalı toprak.
Amo yapıştı.
Ama.
Ama bir taş fırlattım burasını kanattım.
Yapma ya.
Ha, iyi gelmiş ama.
Tabii. Sinirlendim.
Hiç ayıp bitmiş o da.
Vallahi çok ayıp etti.
He. Hiç öyle olur mu?
Şöyle şey, öyle olur mu ya? Öyle şaka mı olur ya?
Oynamayaydı bir daha.
<laughs> Burada tanıdıklarını anlatıyor. Bir içeride oynar ki diyor.
<laughs> Vallahi ama.
Vallahi.
En iyi içeride kuyusunu bu temizliyormuş.
He.
Ne biz iyi niyetli temizleyeyim de oynayacak temizleyeyim de.
Vallahi şimdi tam söyleyeceğim şöyle mi?
Aklında o yok.
Manyak. Hiç unutmam. Şimdi burada benden gurur geçiyor. Buradalar onlar.
Yok ya.
Vallahi orada tanıdıkları, komşuları, kızlar ne var?
Ha.
Diyor ki Türkiye'nin en iyi çerdeğini bu oynar diyor. <laughs> Çok güzel kuyu ayıklar diyor. Ya.
Ulan kuyun ayağı ayıklatmış ya.
Ya hiç sorma sağ ol, sağ ol.
Vallahi billahi.
Ya ne diyor onlar, ekip de ekip. Mafyaydı adamlar. Çocukluk mafyası.
Hmm.
İşler güzel hainlik. Allah işler rast getirsin. Çok iyi insanlar.
Sizin zamanınızdaki insanlar bu oyunlar hep oynamıştır la.
Tabii canım hepsi.
Hep oynadı.
Bunlar
Dal
Ay gördüm.
İçeride.
dal oynarlardı he.
çelik, çerdek.
İçeride tabii. Tabii içeride.
Ay gördüm eşleri.
He. Gece
He.
Taş taş düzele dal oynarlardı.
Dalya.
He.
Hmm.
7-8 tane taş vururlardı. Vurur şöyle kaçarlardı.
He.
Çok güzel olurdu. He, kim yakalarsa ki onun taşlar düzerdi. He.
O zamanlar harikaydı ya. Gençlik çok güzeldi. Elektrikler, melekler yanardı akşam millet. O alakaranlıkta.
Kinetix'ler nerede sadece?
Ne?
Kinetik sadece yok abi ya. Hep karışık.
Karışık mı?
Ha, Kinetics'ler tam yaz keten ayakkabılar falan geliyor. Ama şu an Lumberjack, Humberjack, Pierre Cardin falan var.
O zaman çok güzeldi.
Eskiden de eski 23 Nisanlar'da güzel idi. Eski oyunlarda güzel idi.
O zamanki şey olmuyor, değişir.
Kalabalık da güzel idi.
Alabalığı da kardeşim.
Hmm.
Kuğu alabalığıydı be.
Eşkili köprüyü biliyor musun?
Ya?
Millet 23 Nisan'da öğleden sonra millet okul tatil olduktan sonra oralara gezmeye giderdi öyle yazın.
He.
Pikniğe gidilir.
Tabii.
Herkes giderdi, herkes.
He.
Yüzme yeriydi orası. Yüzme, Eşkili köprüyle bent vardı.
Hmm.
O alan yüzme alanıydı herkes.
Hmm. Köyde kimse kalmamış ki. İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Kimse kalmadı sen şimdi.
Biraz yazda yaza doluyor 7. ay, 8. ayda.
He, ondan sonra kimse kalmıyor.
He he.
Öyle şey yok. Eskisi.
Ama yine okul kapanmamış var. Öğrenci var.
Öğrenci var az.
He he he.
Çok az öğrenciler, çok az.
23 Nisan kutlamışlar bugün.
Göç göç gidiyor, göç.
Hmm. Ben 23 Nisan'ı çok severdim.
Kayseri gibi şehir alıyor artık.
Sabahla kadınlar dökülürdü sokaklarda 23 Nisan kutlamaya ellerine birer minder minder alan. Aha belediyenin he he şöyle olurdu.
Sandalye, minder ala giderdi. Eskiden işte her yerde öyle oluyordu ya. Mesela bak Ankara'da, Kayseri'de ekranlarda gösteriyorlar ya 23 Nisan kutlamaları doluydu sahalar, belediyeler her yer doluydu.
Vallahi. He 23 Nisan ki bir hafta. Televizyonlar kilitlenirdi.
Ha şimdi hiçbir şey kalmadı bak. Bir unutturdular yani.
He okula gittik ya okula gittik yarın olacakmış.
Bizim okulda Niyazi öğretmen bizi alırdı işte 23 Nisan günü.
Utku Cengiz'in okulu.
He.
Hadi doğru Güveç'te öğretmen arkadaşına haber salardık, oraya geliyor.
Öğrencilerle.
Öğrenciler hep beraber okuldan hadi yürü.
Ya.
Oraya varırdık. Orada onlar kombe mombe şunu bunu getirdi yillerdik.
He.
Orada bir diyalog kurardık. Hadi maç yapar. 10, 6 kişi 7 kişi birden seçerler. 6 kişi oradan maçı yapar, yer içe çıkar gelir.
Öyle şey yani dostluk, öğrenciler arasında dostluk var.
He, arkadaş kurusun diye.
Tabii onu da yapan öğretmenler.
Birbirlerine samimilik, arkadaşlık kurusun diye öğrenciler öğrencilerle tanıştırırlardı.
Tabii tanıştırıyorlar.
Vay be.
Zeki öğrenciler vardı. 5 tane buradan, 6 tane buradan seçerlerdi okuldan. 5 tane Barak'tan, 5 tane Boyalık'tan, Baba Yağmur'dan o öğrencilere soru sorardı öğretmenler.
Bilgi yarışması var mı işte onlar?
Zeki çocuklar, bilgi yarışması.
He.
He.
İşte yani. He.
Zeki çocukları tespit yaparlardı.
Teşvik ederler.
Mehmet abi ne işi vardı biliyor musun? Okuldan çıktı bu adam. Ne yaptı? Fırıncılık yaptı.
Evet.
Vallahi.
Evet.